Alo Mesut Bey. Ee, şimdi ben şey yaptım bir. Alo Mesut Bey. Ee, şimdi ben şey yaptım bir. Hı hı. Şimdi bu sorun, bahsettiğiniz sorun şeyde de olacak. Ee, Twitter'da da. Şimdi onunla ilgili de benim bir çözümüm şeydi. Google'ın dokümanlar e, şeklinde Google dokümanlarda Excel tablosu vardı. Eğer biz onu sayfaya iframe edebilirsek, hani onu Sema Hanım'a anlattım. E, size de denemesini yapabiliriz yine. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Ben görüntüyü ekrana aktardım. Benim görüntüm geliyor mu? Onu görebiliyor musun? Ha, tamam. Ses kısık herhalde şeyde. Çünkü ses açık olduğu zaman yankı yapıyor. Tamam. Ben isterseniz isterseniz şimdi telefonu kapatayım. Tamam. Tamam. Mesut Bey, şimdi herhalde sesim geliyor size. iki bin kişi aynı anda mesaj attığında e, dediğiniz gibi cevaplamak e, buradan da zor olur. E, yani bahsettiğiniz o karışıklık burada da olacak, Twitter'da da olacak. Şimdi ben size bir ekran paylaşımı yapacağım. E, benim aktarmak istediğim, yani benim e, yapmak istediğim konu şu. Öncelikle ekranımı size paylaştırayım. Excel tablosunu açıp. Bir saniye bekleteceğim. Soru gönder. Evet. Şimdi ben ekranımı size paylaştırıyorum. Şu anda ekran paylaş. Excel tablosunu. Evet. Gördüğünüz gibi şurada benim o test yayınında kullandığım e, sistem bu şekilde. Bir tane soru gönderme formu oluşturdum. Burada e, kullanıcılar iste, sormak istedikleri soruları soru gönder formuna tıklıyordu ve aynı böyle Excel tablosu gibi tek tek satır satır aşağıya iniyor. Ne oluyor? Biz buradan cevap verebileceklerimize evet, yani siz zaten bunu göreceksiniz. Eğer bunun olmasını isterseniz ben sayfaya iframe edilmesiyle ilgili e, bir şey yönelteceğim e, Gökhan Bey'e. Ama bunu kullanıcılar görmüyor. Siz görüyorsunuz sadece. Böyle olduğu zaman sistem sohbet ekranındaki gibi değil, sadece siz görebileceğiniz şekilde olmuş oluyor. Bu kullanıcı mesela ne zaman sormuş, o bilgiler de var. yirmi Nisan iki bin on üç tarihinde saat on bir sıfır altıda sormuş. Hani bu soruya cevap verirken bunlar da sizin gözünüz, gözünüzün önünde olmuş oluyor. Ben tekrar yine sohbet ekranını açayım.
Evet. Kaç kişi sizinle iletişimde şu anda? Şu anda bir, iki, şu anda iki kişi. Siz e, ve Erkan Bey iletişimde görüyor şu anda. E, Mesut Bey. Başka yani ne anlamadım herhalde soruyu ama şu an canlı yayında olan iki kişisiniz. Ben de sunan olarak üç kişiyim. Merhabalar Erkan Bey. Mesut Bey, o ekranı görebildiniz değil mi? Anlatmak istediğim Excel tablosu şeklinde. Bu teşekkürler Erkan Bey. Bu tablo bir formla ilişkilendirilmiş halde. Biz sayfaya o formu gömdüğümüzde insanlar formu kullanarak e, soru gönderdiğinde elimizde bu şekilde bir veri oluşacak. Hani bununla benim aklıma gelen e, bir soru e, soru ağacı da oluşturabiliriz. Hani en çok hangi konularda soru geliyor? E, bunların çünkü veri işlenmesi bunların daha basit. E, diğerinde Twitter'da ise bu sorun olacak. Hani e, Twitter'daki bütün tweetleri toplamak ya da ne bileyim onları işlemek nasıl yapılır onu bilmiyorum ama bunu da Excel'e aktardığımızda herhangi bir e, veri işleme yani veri işlemeye tabi tutabiliriz. Benim için bu kolay geliyordu ama e, sizin tabii Twitter'da olabilir. Sonuçta Twitter'da e, güzel bir e, yani en büyük sosyal medya aracı. İnsanlar bunu kullanabilir ama tabii bunu sadece sorular için kullanmak mantıklı. Hani ses geliyor mu diye yazdığımızda biz Twitter'da pek bilmiyorum. Hani e, en azından kullanım mantığına uymaz diye düşünüyorum ama yine siz bilirsiniz. Merhaba Mesut Bey tekrar. Merhabalar Erkan Bey. Ses geliyor herhalde değil mi? Mesut Bey. İsterseniz tekrar telefondan devam edelim. Tabloyu gördüyseniz sesini kısarsanız e, ekranın, şey e, yayının telefondan da görüşebiliriz. Erkan Bey, görüntünün kararma sebebi Erkan Bey, şu an sesimi duyuyorsanız bu videoyu izlediğiniz yerin hemen altına, videonun üstüne geldiğinizde ilerleme durum çubuğunu göreceksiniz. Orada ses simgesinin hemen yanında canlı yazısı var. O nokta nokta iş, nokta vardır, nokta işareti. O noktanın kırmızı olması gerekiyor. Gri olduğunda ekran kararır. Yani canlı yayından çıkmış olursunuz. Evet Mesut Bey, canlı yayında, canlı yayındayım. Ben tekrar görüntümü paylaşıyorum. Şu anda Excel tablosu ekranda. Tekrar görüntümü gönderiyorum. Şu an görüntümü görüyorsunuz. Şu anda bir kişi var. Ee, yani beş yüz kişi kayıtlı, şey dört yüz doksan kişi kayıtlı. Ee, ama bir tek Erkan Bey ve Mesut Bey siz varsınız. Evet, şu anda üç kişi var yayında Mesut Bey.
Ses geliyor mu Mesut Bey? E, alabildiniz mi cevabı? Peki Erkan Bey. Seste bir problem yok herhalde. Onun bilgisini verdiniz. Seste ve görüntüde. Mesut Bey, e, nasılsınız diyeyim? Yani şu an sistemi anlayabildiniz mi en azından onu sorayım Mesut Bey. Mesut Bey, Erkan Bey'in yazışmalarını da görüyorsunuz değil mi? Normalde aynı yazışmaları sizin de görmeniz gerekiyor. Eğer e, bu geç gelme olayını geç gelme olayını tespit etmeye çalışıyorsanız bununla ilgili e, bir bilgi vardı. Ulusal kanallarda dokuz saniyelik zaten hani e, manuel bir geciktirme olayı mevcutmuş. E, hani bizimkisi YouTube'un koyduğu bir e, kısıtlama diyeyim. beş saniye evet geç gidiyor görüntüler ancak bu hani bir önceki sistemde olduğu gibi zaman arttıkça e, artma söz konusu değil. E, sürekli beş saniye olarak yayın geç gidiyor. Bu da önleme e, olarak geçiyormuş. Yani yayın hayatında. Şimdi bununla ilgili e, asıl bilgiyi hani medya kuruluşlarından öğrenebiliriz. Ya da interneti araştırarak. E, bu sebeple onu test etmeye çalışıyorsanız evet beş saniye geç gidiyor e, ses ve görüntü. Ancak saatler sonrasında da aynı e, gecikme oluyor. Yani e, işte önceki sistemde gibi yarım saat sonra yirmi saniye, bir, bir saat sonra bir dakika gibi bir gecikme yaşanmıyor.
Bunun haricinde yine bu sistemle ilgili olarak e, bu kayıtlar otomatik olarak e, YouTube'la entegre bir şekilde e, internete kaydoluyor. Yani YouTube adresine kaydoluyor. Bu da doğal olarak O S G B T V adresi olacak YouTube'daki. E, dolayısıyla herhangi bir işleme e, zamanı olmayacağı için, işleme zamanından da bizi kurtardığı için e, daha kullanışlı bir sistem gibi gözüküyor. Canlı değil derken Mesut Bey'i anlamadım ben ama sesim şu an size gitmiyor mu? Mesut Bey. Şu an canlı yayındayız. Ee, evet Mesut Bey, bu canlı yayın yanındaki nokta kırmızı renkte değilse o noktaya tıklayın. Ses simgesinin hemen yanında. E, player'da. Alo. E, Mesut Bey merhaba. Eski konuşmalar o zaman Allah Allah. Şöyle yapalım Mesut Bey. Orada şey TeamViewer'ı indirebilir misiniz bilgisayarınıza? Ben uzaktan bağlanayım. TeamViewer, TeamViewer. Go- Google'a girerseniz bir ben kodlayayım sizi. Tamam. Evet, Google'a girin Mesut Bey. Hı hı. Bekliyorum ben Mesut Bey, sorun değil. Tamam. Kodlayayım ben size. Trabzon, Edirne, Adana, Manisa. Edirne, Adana, Manisa. Manisa. TeamViewer. Evet. Ona tıklayalım. TeamViewer nokta com sayfasını açalım. O çıkan arama sonuçlarında. Tamam. Tamam. Ortada ücretsiz tam sürümü başlatın, hemen altında uzaktan oturup onun altında e, uzaktan oturma katıl var. Uzak oturma katıl.
Tamam, yüklesin. Ha, tamam. Ücretsiz tam sürümü başlata tıkladık herhalde. Tamam. Tamam, yüklesin. Hı hı. Tamam. Çalıştır diyelim. Çalıştır diyelim. Tekrar kur ve çalıştır çıkar eğer bir sayfa varsa. Çalıştır diyeceğiz yine ikinci kezde. Çalıştır. Evet, çalıştıra tıklayacağız. Evet. Ben de şimdi aynı ekranı açıyorum. Bir saniye. Ha, evet, kabul edelim. Kabul edelim. İleri diyeceğiz. Şimdi izin isteyecektir. Evet diyeceğiz. Tamam. Bir I D ve password verecek. Alayım ben I D'yi. I D'niz ve şifreniz diyor. I D ve şifre. Sol, e, onu bana vereceksiniz. Ben bilgisayarınıza uzaktan bağlanacağım. Solda, sol tarafta yazar ya I D'niz. Sol tarafta. Heh, tamam. Bir saniye. yedi yüz yirmi altı dört yüz on bir dokuz yüz elli. Şimdi bağlan diyorum. otuz dört yetmiş üç. otuz dört yetmiş üç. Evet. Oturum aç diyorum. Şu anda evet. Tamam. Şimdi O S G B T V'yi açtık. Giriş yap. Nasıl Mesut Bey? Normalde değil ama Mesut Bey bilmiyorum sizde niye görüntülenmedi. Bakacağım şimdi Mesut Bey de ona göre cevap vereyim. Şimdi canlı yayın benim sayfam, site sayfası. Canlı eğitim. Evet, burada buraya tıkladık. Evet, şu anda hı hı, evet, yani buraya tıkladığınızda hani başka bir görüntü görmenize imkan yok ama nasıl geldi onu bilmiyorum. Normal tekrar kapatayım, tekrar gireyim, aynısı olacaktır. Yok, ben kapattım da. Şimdi şuraya tıkladım. Evet. Şuraya tıkladık. Şimdi eğer siz yayın esnasında mesela şuraya tıklarsanız şu canlı var ya. Buraya tıkladık. Şu anda görüntü siyaha dönecek.
Bir saniye tıklayamadım da şimdi şey yapayım. Şu kırmızıya yani canlıya tıkladınız. Eğer burası gri ise can, canlı yayından kopmuş demek oluyor. Yani canlı yayında olmuyorsunuz. Ee, bu o anlama geliyor. Az önce belki böyle bir şey olduysa siz yanlışlıkla buraya tıkladıysanız anladım. Ama onun haricinde dönmesi yani dediğim gibi dört gündür dört gün denedik yani hiç böyle bir sorun olmadı. Sadece ekran karardı diyorlardı. Ekran kararması da bahsettim. Hı hı. Tamam. Siz yazacaksınız, ben sözle cevap vereceğim değil mi? Tamam. Tamam. Peki Mesut Bey. Kolay gelsin. Evet Mesut Bey. Erkan Bey elli üçüncü gruptan öğrencimiz misiniz? Merhabalar Mesut Bey. Biz de Bursa'dan merhabalar diyoruz. En fazla yayına yirmi beş kişi bağlandı toplamda. Yani müsait değillerdi herhalde. Çünkü dediğim gibi bin üç yüz kişiye mesaj attık. Onun haricinde bunlarla ilgili raporlar da elimde zaten. bin üç yüz kişiye mail gönderdik. Aleykümselam İsmail Bey. Ha, teşekkürler Erkan Bey. İyi olur. Yani kullanıcı sayımız artarsa, canlı yayına katan kullanıcı sayımız artarsa iyi olur. Teşekkürler Erkan Bey. Bahsettiğim gibi Mesut Bey yirmi beş kişi katıldı en fazla e, kullanıcı olarak. Merhabalar Mesut Bey. Tüm arkadaşlara yayına hoş geldiniz diyorum. Test yayını olarak devam ettiği için Nasıl bir e, saat dilimi onu kararlaştırırsak Mesut Bey, ben duyurularda geçerim bu konuyu. Saat işte her gün e, on ile on iki arası ya da işte on iki ile iki arası ya da dört ile altı arası bir saat dilimi söylerseniz bu saatleri deneme saati olarak e, belirleyebiliriz. Kullanıcılar o saatlerde girebilenler e, girip sistemi deneyebilirler. Alo, buyurun Okan Bey. Merhabalar. Vildan Çağlan Kıran. Ne, pro, evet. Sohbet barı göremiyor. Ama o şeyle ilgilidir ya. Yani bilgisayarla ilgilidir. Ben istersen otuz bir... O, sen de mi göremedin? Ha, e, onun kullanıcısı girince mi gözükmüyor? Evet. Sen de göremedin. Peki kullanıcı adını tekrar alabilir miyim? Burada izinlere bakayım. Bir de Mesut Bey'le de şu an irtibat halindeyim de. İstersen ben seni birazdan arayayım, nasıl yapayım? Ha? Tamam, iyi olur. Ben de Gökhan Bey'e ileteyim. Görmüyor diye herhalde daha çabuk bir çözüm olmuş olur. Tamam. Şimdi Mesut Bey, e, benim için sorun yok. Yani nasıl dediğim gibi nasıl istersen ben Sema Hanım'la görüşeyim o zaman. E, test yayın saatleriyle ilgili her gün e, şu saat, hangi saatlerimiz daha müsait olur, daha uygun olur. E, bununla Sema Hanım'la birlikte kararlaştıralım. Uygun mudur Mesut Bey?
Evet, bu daha daha güzel olur tabii ki. Ee, sonuçta ben yayına katıldığımda kendi yaptığım işlerle ilgili şeyleri anlatabiliyorum. Ama soru çözümü ya da soru çözümü, yani soru çözümüne dair bir deneme daha hoş olur. Ben bu konuyu Sema Hanım'a ileteceğim Mesut Bey. Sema Hanım'la ortaklaşa konuşup siz de eğer hani arayacaksanız ya da e, mail atacaksanız. Cumartesi günü buna benzer bir şey yapmıştık e, Mesut Bey. Yine aynı e, hususu tekrarlarız. Kulaklık yok. Yani bilgisayardan eğer net duyuyorsanız kulaklığa gerek yok. Ee, Zafer Bey. Ses nettir diye umuyorum. Ben mikrofondan daha, yani burada yankı yapıyor çünkü ses. Onu biraz daha azaltabilmek için kulaklık mikrofon taktım. O zaman hiç e, takmanıza gerek yok e, Zafer Bey. Sonuçta yani dediğim gibi ben mikrofonu kullanmak için kulaklıkta şu an bir işlem yapmıyorum. E, sadece mikrofonu kullanmak için e, kulaklık mikrofonu taktım. Rica ederim Mesut Bey. Telefonla görüşmeye devam edeyim isterseniz. Varsa notlarınız onları alayım ben. Arkadaşlar ben canlı yayını açık bırakacağım. Mesut Bey'le bir görüşüp ondan sonra e, tekrardan bu Google gruplarla ilgili bir uygulamam vardı. Onun çalışmasına devam edeceğim. E, siz sohbetinize devam edebilirsiniz. Ben şimdilik yayından çıkıyorum. Hepinize iyi günler. Katıldığınız için teşekkür ederim.